Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Antalya, Antalya'dayız. Türk Traktör Akademi kampındayız. Burada birçok Türk Traktör'ün ürünü olan Case I H ve New Holland modelleri var. Hepsinin arkasında e, ekipmanlar var. Kimisinde rotavatör, kimisinde üçlü dörtlü pulluklar var. Zaten New Holland'da ayrıca agri olarak ürünler de üretiyor. Arkasındaki ekipmanlar da üretiyor arkadaşlar. Şimdi burada bütün traktörleri deneyebileceğiz. Öyle bir imkanımız olacak inşallah. Buradaki traktörleri size, ekipmanları bir gezdirmek istiyorum. T D dört nokta yetmiş sekiz B var burada, yetmiş beş beygir. Bu Euro üç standartlarında B olan, yani Euro beş değil arkadaşlar bu. dört silindirli yetmiş beş beygir olan T üç nokta yetmiş S var burada. Yine bunda e, denemek istediğim traktörlerden birisi de bu. Daha doğrusu bunun T beş yüz seksen S versiyonu var bunun. Onu da çok denemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi buraya doğru gelelim. Yeni, çok yeni seriler var burada. İlerideki yeni seri de çok önemli benim için. New Holland T yedi üç yüz on beş H D serisi. Şu büyük seri var arkadaşlar. Case I H Optum üç yüz modeli var burada. Yani büyüklerden ağrı küçüğe doğru gidelim. Ee, T yedi yüz altmış beş, T altı, T R altı yüz yetmiş S var. Merhabalar. Case I H Maxxum yüz otuz beş, yüz otuzluk. Yine T beş yüz kırk modeli var. Biraz daha böyle halkın içinde olan modellere geldik. T dört nokta yetmiş sekiz yetmiş beş S yine Euro beş normlarında olan bir traktör. Bunun da zaten testlerini yapacağız. Hepsi açık bizim elimizde. T beş nokta yüz S serisi var. Bu da merak ettiğim serilerden birisi. Ben bunun biraz e, özelliğini ben az bulmuştum. E, bunu da yine bakacağız. Özelliği yeterli gelmemişti. T beş nokta yüz yeni serilerimizden T beş nokta yüz on. Ben bunun incelemesini yaptım. E, park kilidi sistemi de artık bunlara entegre edildi. Elektrokomand sistemi. Arkasındaki ekipmanları da size göstereyim. E, yine Türk Traktör'ün ekipmanları dörtlü, dönerli, büyük. Yine beşli, sabit, dörtlü sabit modelleri var. Şimdi burada Case modeline geçelim. Case'lerin arkadaşlar şurada J X yetmiş C modeli. Arkasında ekipman var mı? Evet, bunda ekipman yok. J X yetmiş E modeli ekonomik seri arkadaşlar. Bunun arkasında evet yüz on M serisinin arkasında beşli e, yaylı bir pulluk sistemi var. Yine yeni bir seri yüz yirmi C arkadaşlar. Case I H'in yüz yirmi C'si, Case I H'in yüz yirmi C serisi. Bu yeni serisi, bu eski serisi arkadaşlar. Fark nasıl? Çok fark var. Tasarım olarak da çok fark var. Bunu da yine e, New Holland'ın yeni serisi gibi Park kilidi sistemi buna da yapıldı. El frenden park kilidi sistemi yapıldı, bunlar da güzel. Yine yeni seri yüz on A. Ekipmanlar orada. Ekipmanlar burada. Diğer tarafa geçelim. Bir oradaki traktörlere bakalım. T beş yüz seksen S çok merak edilen bir seri. Bunun da deneme testini yapacağım. Arkasında üçlü pulluk var. Bunu da bir zorlayalım bakalım. Neler tepki verecek bize. Burada tarım ekipmanları var. New Holland'ın kepçesi, traktör kepçesi var. Lastikli, dört tekerli. Şurada büyük küçük ekipmanlar, ataşmanları var. Bunların haricinde şurada bir gördüğümüz J X doksan B'yi görüyoruz. İkinci el bu. Kullanılmış bir traktör. yüz yirmi sırada yüz on altı beygir olan da dahil var. T beş yüz seksen B serisi bu arkadaşlar. Artık e, çok sevdiğimiz T beş yüz seksen B'ler bu modele, bu bürün, bu modele büründü. T dört nokta seksen B. E, arkasına pnömatik ekimi, ekim makinesi takılan New Holland yetmiş altmış altı S versiyonu var. Evet, Türk Traktör Akademi başladı. Bakalım neler göreceğiz.
Müdür Yardımcısı olarak, pazarlamadan sorumlu genel müdür yardımcısı olarak çalışmıştı. E, bu akademi etkinliğinin de en çok geliştirildiği dönemde on altı ileri, on altı geri vitese sahip. Sürüngenle standart olduğundan vites sayısı iki ile çarpılıyor. otuz iki ileri, otuz iki geri vitese toplamda erişmiş oluyorsunuz. Ve beşten sekize kadar tarla vitesleri, dokuzdan da on altıya kadar yol viteslerinde tamamen otomatik vites değiştirme özelliği var. Mesela o traktörün bir artısı da, en önemli artısı da brake to clutch dediğimiz bir özellik var. Normalde geçmişte öyle bir özellik yoktu.
Şu.
Fren pedalına bastığınız zaman traktörü normalde debriyaja basmadan frene basarsanız traktör ne olur? İstop eder. Motor istop eder. Bunda şimdi fren pedalına bastığınız zaman debriyaja basmışsınız gibi otomatik araçlardaki aynı etkiyi yapıyor.
Hı hı.
Tabii vites düşürmüyor.
Hı hı.
Traktör duruyor ama debriyaja basmıyorsunuz. Debriyaja basmışsınız gibi tek frenle. Ayağınızı çektiğiniz zaman da yürüyor. Yani otomatik vitesli araç gibi çalışabiliyor. Böyle de bir artısı var.
Şimdi bizim tüm ithal segmentimizde biz artık N E F motor kullanıyoruz. N E F motorlar aslında kendi segmentinde dünyanın en iyi motorları. Şöyle örnek vereyim ben size.
Arkadaşlar Case yüz yirmi C'nin içindeyiz. Biz bu araçla gideceğiz. Kliması çalışıyor. Yeni, yeni tasarım. Turuna, direksiyon turu çok güzel.
Evet, telsiziniz olsun. İletişim kurmak için, tamam mı?
Tamam.
Konuşmanız gerektiğinde şu yan tarafa dokunup konuşacaksınız.
Tamam. Onu şuraya alalım. Evet, şimdi grup olarak deneme test alanına gidiyoruz. Power Shuttle şu anda ileri gidiyoruz. E, bastığında boşta. Bu şekilde. Kullanımı çok hoşuma gitti. Rahatlı, konforlu, güzel. Direksiyon tur açısına bakalım. Dönüş alanından.
Evet. İkinci vitesi aldım. Üçüncü kademenin ikinci vitesindeyim ve tam vitesteyim. Şimdi buçuğa aldığımda düşüyor kademe. Şimdi üçüncü vitesi alıp kaplumbağasındayım. Şurayı da gösterebilirsin Sami içini. Ee, şimdi seri alıyorum. Vitesi debriyajdan basmadan seri alıyorum. Şu anda üçüncü vitesin serisinde. Dörde aldım. Buçuğa aldım. Şu anda e, dört, dördüncü kademe arasında debriyaj kullanıyorsunuz. Ama e, buçuk kaplumbağa, yani buçuk tam vites arasında da debriyajı kullanmanıza gerek yok. Debriyaj çok yumuşak. Arkamda traktör yok değil mi? Şöyle fren denemesi yapmak istiyorum. Şöyle. Tam fazla deneme yapamadım ama fren güzel duruyor. Şöyle kullanım olarak kullanım alanı güzel. İç hacim genişliği güzel arkadaşlar. Ee, akünün gö göstergesine dair, akünün voltajına dahil gösteriyor arkadaşlar. Gerçekten göster görselliği güzel. Şimdi birinci vites alalım ve tavşanlığa geçelim. Yolumuz serbest. Arkadaki T yediyi gösterebilsin. Arka T yedi geliyor. Ben Case yüz yirmiyi aldım. yüz yirmi C'yi aldım. Bunun yeni tasarım en son tasarım olduğunda. Koltuk rahat tabii ki. Onu söylememe gerek yok. Hassasiyetler burada, ekipmanlar falan elinin altında. Ee, biraz zıplamaya başladı. Ne yapalım? Tap, kaplumbağayı alalım. Geçişler biraz kaplumbağa geçişler sert geldi bana. Daha yumuşak olabilir miydi acaba? Test alanına geldik. Şimdi burada değişik traktörlerin testlerini yapacağız. Bu traktörde ekipman yok. Bunun diğer serisinde var. Onu bir denemek isterim. Bundan geri ileri denemesi yapmak istiyorum. Bir saniye. Sami. Ee, birinci vites alıyorum. Ee, buçuğu alıyorum. İleri çekiyorum. Debriyajsız geri ileri. Şimdi geri alıyorum. Duruyor. Biraz sert. İleri alıyorum. Çok sert değil ama. Yumuşak yine. Bakın yavaşlıyor. Geriye. İleri alıyorum. Hiç debriyajı basmadan. Evet. Çok sert değil. Yumuşak değil ama yeterli. yüz yirmi C yeni kasa, yeni versiyonun gerçekten tasarım çok güzel yaptılar arkadaşlar bunun. Gerçekten tasarımını çok hoşuma gitti. Kullanımı rahat. İçine fazla ses aldığını ben görmedim. Buradan sadece oradan buraya kadar geldik. Yine bu traktörün e, burada bir ekipmanlı takılı olan versiyonu var. O yüz onluk. O yüz onlukla bir tarla denemesi yapmak isterim. Pullukla deneme yapmak isterim.
Arkadaşlar tarla traktörlerinin denemelerini yaptık. Şimdi bahçe traktörlerine geçiş yapacağız. Ee, çekimlerini yaptım zaten ara ara. Şimdi e, bir yemek arası, ondan sonra bahçe traktörlerine geçeceğiz. Tarlada çok ilginçti ya. Gerçekten izlemenizi isterim. Önce diğer videoları bekleyin. Arkadaşlar şimdi Türk Traktör'ün burada bahçe bölümlerine geldik. Burada bahçe traktörlerini deniyoruz. E, testlerin denemelerini yapacağız. Yapıyoruz şu anda. E, size de ayrı ayrı videolar hazırlıyorum. E, İnşallah beğenirsiniz.
Türk Traktör Akademi'nin sonuna geldik arkadaşlar. Bugünkü programın sonuna geldik. Antalya'daydık. Bugün Antalya çok güzel ama basıncı, nemi çok yüksek. Ondan ter, terleye terleye bir aldık. Ee, bugünkü program benim için keyifli geçti. Keşke bitmeseydi, biraz daha traktörler kullansaydık. Benim için çok keyifli geçti. Ee, inşallah rüzgardan siz de duyabilmişsinizdir, bazı seslerde sorun yaşanabilir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu da burada bitirelim. Hoşçakalın. Bay bay.